Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Kazma Amcanın kazmalarla dolu Herobrine Chamber videosunda daha beraberiz. Yeni bir seri. Ee, evet, şimdi anlatayım ilk önce. Ee, bu arkadaşın dediklerini yapıyoruz. Bu oyunun amacı birbirli, birbirinizi bunlarla anlaşıldığı gibi dışarı atmak ve bunlar ba- o Knockback'a bak, adam hacker. Uh. Şuna bak. Adam vuruyoruz uçmuyor. Hacker. Abo. Oyunda hacker var gençlik. Abo bir o yana bir bu yana. Bir o yana bir bu yana sağ. Allah! Hayır. Hayır. Jungle uzun olan. Uzun olan bu. Bu bu bu. Yes. Bunda da gördüğünüz gibi dediği ağacı keseceğiz. Ş- e, aşağıda olduğu gibi. Evet. Abo bunu, bunu hiç sevmiyorum ya. Bu çok can götürüyor ve gereksiz bence. Yani zordaki adam e, yani ağır hacker. Şu adam ağır hacker. Aha aldım adamı. Of of ya. Bunda da, bu da hiç sevmediğim ve öldüm. Bunu da hiç sevmiyorum ya. Yani aslında sevmemem de beceremememden geliyor. Yani sevenler vardır da. Ve fark ettiyseniz tek kişiyim. Ee, Batuhan yok. Serhat yok. Hiçbiri yok. Ee, İnşallah hack, hackini kapatır da düzgün bir oyun olur yani. Adamı vuruyoruz, adam uçmuyor. No, e, ne bir şey back'ti de. Unuttum adı. Knockback miydi, öyle bir şeydi. Adam vuruyoruz uçmuyor. Adamı aldım da birinde. <clears throat> Bunda da görüyoruz Spleef. Burada oynuyoruz Spleef'i. Al! Hayır! Laga bak ya. Abi yapma ya. Cık. Abi böyle olmaz ki. Kırmızıya. Hadi. Yes. Şimdi hangisine? Ye- yeşil. Bu adamlar yeşili renk körü müsün oğlum sen? Aha. Akın. Oha nasıl vuruldum? Ya bunda benim bir taktiğim var da. Akıncı Doruk taktiği onun adı. Ama abi acayip lag var. Ya bak. Şu adam. Bak bak. Vuruyorum uçmuyor adam bak. Hacker'a bak ya.
Aha bak. Ha. Şu adam. Baksana. Aha bu ikisi bak. Ya abi. Bu nedir ya? Abi. Niye herkes hacktir ya? Abi al işte. En azından kazandım hadi. Hayır. Abi ne gerek var hack açıyorsunuz işte. Bileğinizin hakkıyla oynayın ya. Ya şimdi noob olanlar hack açıyor diyorsunuz da. Ben de noob'um. Ama ben hack açmıyorum. Yani ben böyle pro olduğumu söyleyenlerden değilim yani. Hatta kanalın ismi de Kazma Amca yani. Ya özellikle Türkler gerçekten çok hack kullanıyor. Özellikle M C S G. Evet, Akıncı Doruk taktiği. Akıncı Doruk. Yes, kazandık. Ya işte ben Kanada'da oynuyorum. Hem lag daha az oluyor. Hem de yani Türkler olmadığı için yani açıkçası biraz daha az hack oluyor. Yani, yani hack bol da M C S G'de hack ararsan bulursun yani. Kesin. Abi niye bu kadar lag var ya da bug var? Ben bug'a mı kalıyorum? Lag mı oluyor benim anlamadım. İşte yani öyle. Hop hop. Geçtim. Aha yine bu. Ben o hileciye doğru gitmeyeceğim. Hadi şunu hasar almadan öldürebilirsek iyi olacak. Ah! Kötü hasar aldık. Yes, kazandık. Birazcık beleşçilik oldu ama. Yani sonuçta kazandık da gelme ya. <laughs> Ya hiç beceremiyorum ya. Abi. Ne gerek var? Oak, oak. Bir dakika, şuydu oak. Oak bu değil miydi? Ha, şuymuş. Tamam, doğruymuş. Yani e, hack kullanmayın arkadaşlar. Hem karşınızdakinin oyununu mahvediyorsunuz. Yani hem de haksız kazanç sağlıyorsunuz. Hele kazanıyorsanız bir de. Hack olup kaybedenler de var yani. Ya o yüzden bence hack kullanmayın diyecektim. Az daha düşüyordum ha konuşurken de. Ee, gereksiz bir şey. Neyse, geveledim baya. Neyse, bu adamla biz takılalım. La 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 la. Ya yine mi bak ya, bug oğlum bug oldu ya. Cık. Ya bug oluyor. Bir dakika, Hami nerede? Hami. Aha. Oho. Yes, come on. Yeah, yo. Gelin hadi. Yeah. Uhu. Abiniz pro diyecektim ki öldüm. Jump in the lava.
Aha, target. Bakalım bunu tutturabilecek miyim? Attı. Tuttu mu o? Tutmamış. İşte. Yani kazma olduğumuz zaten buradan da anlaşılıyor. Da abi. Abi ya. Nereye gidiyorum ben? Hadi vur vur. Aa vur. Ha düşürdüm. Son anda düşürdüm. Hadi vur. Of ya. Dispenser mi? Oha hiç bilmiyorum bunu açıkçası. Şöyle bir şey mi ya? Aha yaptım lan. Hakikat yaptım. Ha. Hiç bilmiyordum vallahi yaptım. Hadi. Hadi. Allah Allah öldürmeyin beni, öldürmeyin beni. İkinciyim. Hadi ikinci gidiyorum. Aha öldürdüm. Of vurma vurma abi. Abi vurma. Abi. Hemi mi o ya? Abi yapma. Yes, come on. Craft me book mu? Book nasıl oluyordu? Şöyle mi? Evet. Ah, biraz daha hastayım, kusura bakmayın. Bu arkadaşla çekişiyoruz. Onun yüzü nerede lan? Yine bu. Evet. Uhu. Huh. Oy geliyordu az daha. Hayır. Hadi kazanacağım. Kazandım be. Hayır. Abi ya. Sen yürü git, sen kazanma. Abi. Evet en azından birinciyim şu anda. otuz bölüm otuz bölüm oluyor arkadaşlar. Bu otuz bölüm sonucunda en çok puan toplayan galip oluyor. Aha adam ölmüş. Şimdi benim kazanmam lazım. Arayı açmam lazım. Bak şu adam hacker galiba, öldürdüm. Hadi. Hadi ölsene. Oğlum öl. Abi laga bak. Öldürdüm. Yes be. Evet arkadaşlar kazandım. Birinciyim. Yes, şimdi bunları hepsini öldürecek bir ben kalacağım. And the winner is Griffon. Yes. Griffon. <laughs> Evet şimdi hepsi ölecek, izleyin. You will now be disposed. <laughs> Ya ezikler. Yuhuu, ben kazandım. Evet arkadaşlar, Kazma Amcanın kazmaklarla dolu bir videosunda daha beraberdik. Başka bir Herobrine Chamber videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.